Merhaba arkadaşlar, yeni Rastgele Teoriler videosunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Bu adayı bildiğiniz gibi Sonic 1'de gördüğümüz Sonic'in adı. Sonic'in kaldığı ada yani. Bugün sizlerle Sonic 4 teorisi yapacağız. Yani Sonic 4 ile 5 teorisi kısaca. Hadi başlayalım. Diğerine geçelim. Bildiğiniz gibi Sonic 1'de Uzun Pençe Sonic kimsenin görmemesini istemişti yani. Sonic de bunu pek umursamamıştı. Ve birdenbire evi Ekinatlar bastı yani. Knuckles'ın kabilesi. Ben Uzun Pençe Knuckles'ın kabilesinden bahsetmiyordu sonuçta. Zümrüt'ün yerini asla onlara söylemezdi yani. Yani bu da Ekinatların, Ekina savaşçılarının hala hayatta kaldıkları anlamına geliyor. Yani şöyle, Knuckles'ın ailesi yaşıyor yani kısaca. Knuckles kısaca onlarla pek Zümrüt arama yolculuğu yüzünden kendi diyarından ayrılıp başka diyarları keşfetti yani kısaca. Yani Knuckles'ın Zümrüt'e takıntılı olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Kaos'un güçleri yüzünden ve onu pek kullanmadığını ya da onun diyarını neden götürmediğini merak ediyorsunuz. Hadi anlatayım. Ekidnalar Kaos ana Zümrüt'ün gücünü fethetmek amacıyla kullanıldı. Ve gücü yüzünden kullanan Ekidnalar ya öldüler ya da yok oldular. Knuckles da Kaos Zümrüt'ün yok edici ve yaratıcı gücünün farkında bir yani. Kaos Zümrüt'ü hem yok etme hem de yaratım amacıyla kullanılır. Yani Sonic Saydam Sonic'e Altın Sonic'e dönüştüğünde havadan acılı sosis yağması gibi kısaca. Yani Kaos Zümrüt'ü hem yaratım hem de yıkımın gücü. Hiçbir fani onu kullanamaz kısaca tam gücüyle. Sadece bir Ekidna ve Sonic kullanabilir. Eggman'in Robotnik'i o güç yüzünden çıldırdığını gördük yani kısaca. Yani bir çingeniyle oynadık kısaca. Kaos Zümrüt'ü kontrol edilemeyen silah kısaca. 9 Kaos Zümrüt'ün yarısı Shadow'da bildiğiniz gibi. Diğer yarısı da Sonic Knuckles'ta. Yani bu da Ekidnatların Kaos Zümrüt'ün unutması neden oldu. Ve Knuckles da yıllarca Kaos Zümrüt'ü arayışına çıktı. Onun korumasının nedeni de Kaos Zümrüt ustası, akıl hocası onun korumasını istedi. Çünkü bazı kötü niyetli Ekidnalar onu kontrol et, onun gücüyle tekrar fetih sevdasında kendini yok etmelerini, başkalarına zarar vermesini istemedi kısaca. Diğerine geçelim. Shadow ise bildiğiniz gibi darla yaşıyor. Sadece kaos enerjisi kısaca bir boyutlar arası portal arası, yani yok etme gücü aksine bu bir boyutlar arasında bir ışınlanma gerçekleşiyor olmalı. Yani bu Shadow'un ışınlandığı anlamına geliyor yani dünyaya düştüğü sıralarda. Yani nereden geldiğini, kim olduğunu hatırlamıyorum. Yani kısaca Shadow hafızasını kaybetti ve Shadow belli ki dördüncü filmde olmayacak. Bu yüzden de Shadow kendi anılarını hatırlamakla meşgul olacak yani. Diğerine geçelim ve Shadow ışınlanırsa büyük ihtimalle Robotnik de ışınlanmış olmalı. Yani Eggman.
Eggman Metal Sonic ordusu ile o diyarı fethetmiş olmalı. Diğerine geçelim. Ve fethettiği diyar da Kirpilerin diyarı. Yani Sonic'in ana vatanı yani. Sonic'in geldiği yer kısaca. Büyük ihtimalle hikaye nasıl bağlanacak? Sonic 4'te Özgürlük Savaşçılarını göreceğiz kısaca. Yani bu direnişin adı olabilir büyük ihtimalle. Ya da benim bildiğim gibi. Sonic ve Amy onu bulduklarında yardım etmelerini isteyecekler. Knuckles, Tails ve Sonic büyük ihtimalle Kirpilerin diyarına gidecekler. Knuckles büyük ihtimalle Ekidnaları o savaşta savaşmaları için toplayacak kısaca. Kaos Zümrüt'ün geriye kalan yarı silahını da Ekidnaları bulduğunu haber verebilir büyük ihtimalle. Bu yüzden de Amy Rose seride daha önemli bir rol oynayacak. Ve diğerine geçelim. Sonic 5'te neler olacak? Büyük ihtimalle benim tahminim şu yani. Onu göstereyim. Büyük ihtimal Sonic Universal Record serisine bağlayacak. Yani Sonic'in bu dizi çok eski. Yani bu seride, bu dizide Sonic bir rock grubu var, bir de iki kardeşi var kısaca. Diğerine geçelim. Karşısında Kirpilerin Kraliçesi Aleyna. Yani Sonic'in annesi. Minik Sonic, Nick ve Sonia. Sonic'in kız ve erkek kardeşi. Büyük ihtimalle bu 5. filmde bunlar dörtlü konsey oluşturacaklar. Yani diğerine geçelim. Seride Kain, Sonic ve kardeşlerini birleşip onlarla beraber birleşip dörtlü konsey oluşturup Eggman'i yeneceklerini söylemişti. Peki Eggman film serisinde krallığı nasıl ele geçirecek diye geçelim. Büyük ihtimalle Mart ve Glass sayesinde. Ben buna Glass diyorum kısaca. Mart da bu yani. Ben bunların pek isimlerini hatırlamıyorum bu serideki karakterlerin. Nart Glass'ın görünüşü daha çok bir general görünüşü gibi, yani bir ödül avcısı bir general görünüşü gibi. Kendisi o seride ödül avcısı olarak tanıtıyor. Büyük ihtimalle Knux Camarina tahtına göz dikmiş ve onu ele geçirmiş olmalı. Ve sonradan gelen Eggman Metal Sonic'leri sayesinde ele geçirip tahtta oturdu yani kısaca. Yani bu ikisini general olarak görecek. Yani bu seri 5. filmde. Diğerine geçelim. Ve Shadow'un uzaydan düşmesi nedeniyle büyük ihtimalle bu savaş kral o ikisinin krallığa geç Knux ve Hanks Ve krallığa geçirmesiyle alakalı olacak gibi bu seride. Büyük ihtimalle Shadow Sonic'in abisi olabilir. Yani Sonic'ten yaşça büyüktü kısaca. Dondurulmadığı zaman. Yani bu da büyük ihtimalle onun Sonic'in abisi yani Prens Shadow olduğu anlaşılacak yani. Sadece adını hatırlayabilir. Büyük ihtimalle Shadow dönüşü sırasında anılarını hatırlamaya çalışacak yani kısa geçmişte kim olduğunu. Ve After Credits Shadow'un hala hayatta olduğunu biliyoruz. Yani büyük ihtimalle kendi diyar, Kirpler diyarına geri dönmek isteyecek. Yani 5. film Eggman ve Shadow'un geçmişini hatırlayan Shadow'la Eggman'in savaşını anlatacak. Teorimiz buraya kadar son.